Olay dün akşam saatlerine doğru Fevzi Çakmak Bulvarı'nda bulunan bir alışveriş merkezinin önünde meydana geldi. İddiaya göre AK Parti ve C H P'nin seçim standlarının bulunduğu bölgede partili iki grup arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma tekme, tokat, yumruk ve taşlı kavgaya dönüştü. Kavga sırasında olay yerinde bulunan C H P Şehit Kamil Meclis Üyesi Ersin Atarsa tabancasını çıkararak havaya ateş etti. Büyük paniğin yaşandığı kavga sonrası olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri bölgede geniş güvenlik önlemi alırken, sağlık ekipleri ise tekme, yumruk ve taşlı kavgada hafif yaralanan dört kişiyi hastaneye kaldırdı. Havaya ateş açan C H P Meclis Üyesi Ersin Atarsa gözaltına alındı. Atar'ın emniyetteki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.